Merhaba, FİBROİDANNE kanalıma hoş geldiniz. Hepinizi selamlıyorum. Şimdi size çocukların dikkatini geliştiren on kutu oyunundan bahsedeceğim. Evet, tam on tane. Bunlar aslında çok bilinmeyen, yerli üretim birçoğu. Ee, ama çocukların dikkatini geliştiren ve oynamalarını çok, e, çocukların, pardon, çocukların oynamayı çok sevdiği oyunlar. Benim takipçilerimin zaten bunlardan evlerinde var. Ee, ama ben daha çok çocuğa ulaşmak istiyorum. Lütfen dikkatle dinleyin. Sorti. üç farklı düzeyde tam üç tane kitabı var. İçerisinde de dört yüz seksen farklı oyun var. Bakın şurada düzey bir, düzey iki ve düzey üç şeklinde. Bunun detaylı tanıtımı var. Onu da izlersiniz. Ben size şöyle bahsedeyim. Bu oyun nedir? Bu oyun çocuğun planlı düşünmesini, çözüm üretmesini, problemleri çözmesini, stratejik düşünmesini sağlayan çok keyifli bir oyun ve çocuğa bireysellik kazandıran bir oyun ayrıca. Çocukları alıp genelde bırakmıyorsunuz. Lütfen böyle yapmayın. Çocuklar da oynasınlar bu oyunla. Çok keyifli. yediden yetmişe, abartmıyorum, yediden yetmişe her çocuğun, her yetişkinin severek oynadığı bir oyun. Mutlaka oyunlarınız arasında Sorti'yi bulundurun. Çocuğunuzdaki farkı siz göreceksiniz. Başarmanın azimle olduğunu öğreniyor çocuk bu oyunla. Ben oğullarıma üç yaşından beri oynatıyorum. Gerçekten çok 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 faydasını gördüm. Sorti'yi böyle bırakalım. Sorunuz olursa oyunlarla ilgili yine bana yorum olarak bırakın. Kota Junior üç altı yaş, Kota Big olanında yedi doksan dokuz yaş. Kota Big'de altıgenler var ve görev kartları var. Ortaya görev kartını açıyorsunuz. Her çocuk kendi önüne gelen görev kartındaki bu görseli tamamlamaya çalışıyor. Kolaydan zora giderek uzamsal algılama, şekil zemin ilişkisi, görsel ve e, el becerisinin aynı anda çalışmasını sağlıyor. Çok bilinmeyen bir oyundur e, ama muhteşem bir oyun. Hem aile içi iletişiminizi geliştiriyor. Hafta sonları muhteşem eğlenirsiniz bu oyunla. Kota Junior unutmayın. Petek yeni çıkan oyunlardan biri. Yine bunu çok fazla bilmiyorsunuz biliyorum. Petek grup halinde de e, bireysel de oynanabiliyor. Biz bu oyunu genelde ailemizde aile içi iletişimi, ailede takım çalışmasını pekiştirmek için kullanıyoruz. Bütün kartları yere atıyoruz ve ailece peteği oluşturmaya çalışıyoruz. Nasıl oluşturuyorsunuz? Üçgenler, altıgenler, kareler, dikdörtgenleri bir araya getireceksiniz ve kocaman bir petek oluşturacaksınız. Çocuklar çok seviyor, isminden dolayı da çok seviyor ve anne babasıyla, abisiyle, ablasıyla, küçük kardeşiyle aynı anda bir şeyler yapabiliyor. Genelde kutu oyunlarında yaş olduğu için küçükler işte büyüklerin oynadığı oyunu yapmakta zorlanırlar. Büyükler küçüklerin oynadığı oyunu çok sevmezler. Ama bu tam aradığınız gibi tüm ailenin keyifle yapabileceği bir oyun.
Sonra kafam karışıyor. Hangisine gideyim? Renkli küpler. yedi yaş üzeri ama bazı altı yaşlar, beş yaşlar da çok rahat yapacaktır, emin olun. Bunda da e, görev kartları var ve küpler var. Görev kartındaki e, görseli bu küplerle yapmaya çalışıyor ve bunu yaparken görsel algısı, zihinsel algısı, el göz koordinasyonu, dikkat ve konsantrasyonu gelişiyor. Ve çocuklar nedense ben çok aslında zorlanıyorum bunu yaparken, keyifle yapamadıklarında bir daha bir daha yapmak istiyorlar. Bu da sabrı öğretiyor çocuklara. X-Cubo renkli küpler diye geçiyor. E, mutlaka bulundurun. Bu Bilsem sınavları var, belki biliyorsunuzdur. Bilsem sınavları için de tavsiye edilen oyunlardan bir tanesi. Cubes çok komik, çok eğlenceli. Küçük büyük herkesin sevdiği bir oyun. Cubes'de hemen bunu göstereceğim için çünkü çok eğlenceli. Şöyle küpler var. Bu küpler çok harika. Renk renk dört tane ahşap küp. Bir de böyle görev kartlarımız var. Bunu ortaya açıyorsunuz ve elinizdeki küplerle bu suratları yapmaya çalışıyorsunuz. Yaparken kendinizden geçip bu suratları taklit edebiliyorsunuz. Dikkat edin, kameraya yakalanmayın. Çok eğlenceli bir oyun. Ailecek oynarsınız. Küçükler büyükler oynayabilir. Aynı zamanda bu oyunu ne için kullanabilirsiniz? Küçüklerin duygularını ifade etmesi için kullanabilirsiniz tabii ki. Çünkü kartları koyacaksınız. Bugün nasıl hissediyorsun? Bugün okulda nasıl hissettin? En mutlu olduğun şey neydi? En üzüldüğün şey neydi diye onların ağzından cımbızla böyle lafları alabilirsiniz. Kübes çok eğlenceli, çok keyifli bir oyun. Dikkat geliştiren bir oyun. Dedektif, küçük yaş, büyük yaş bir arada olan bir oyun. Ortaya kartları koyuyorsunuz, size görev kartı veriyor. Açıyorsunuz ve e, görev kartları arasındaki size verilen e, nesneyi, atıyorum timsahı bulmak. O kartların arasında timsah bulmak çok zor ama çocuklar onu bulduklarında havalara uçuyorlar, sanki atom parçalıyorlar ama böyle çok seviyorlar. Müthiş dikkat geliştiriyor. iki yaştan başlayıp doksan dokuz yaşa kadar gidiyor. Hadi çok atmayalım, yetmiş yaşa kadar diyelim. Çok keyifli oynarsınız. İki yön, yani küçükten aldığınızda büyüyene kadar rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yerine de ezberlemiyor. iki dört yaş arasında küçük tarafını, dörtten sonraki zamanda da büyük yaş tarafını. Karışık nesneler arasında verilen görevi bulmak çocuğun dikkatini ciddi anlamda geliştiriyor. Bu da dedektifti. Trigon hem dikkat hem de geometriye giriş oyunu. Bunun da detaylı videoları kanalımda var, bakabilirsiniz. Trigon'da da üç farklı kitap var ve altıgenler var. Size verilen e, görevde altıgenleri, e, pardon üçgenleri kullanarak verilen görevi gerçekleştirmeye çalışıyorsunuz. Matematiğin sadece sayılardan ibaret olmadığını gösteren, dikkat geliştiren müthiş keyifli bir oyun. Tek kişilik bireysel oynanabiliyor ama iki sayfa açtığınızda e, taşlar sekize çıkmadığı sürece de birlikte oynayabilirsiniz. Çocuklar çok seviyorlar. Tangram'a giriş niteliğindedir. Tangram değildir. E, ama tangramın geliştirilmiş halidir. Bunu da tavsiye ediyorum. Detaylı videolarını da inceleyebilirsiniz. Twin Game bir, dikkat, hafıza ve eğlence demek. Bunun İngilizcesi de var, matematiği de var. E, ama benim çok tavsiye ettiğim bir oyunlar. E, oyunlardan bir tanesi. yüz altmış adet oyun kartı var. Toplamda altı tane farklı alan var. Sayılar var, meyveler var, objeler var, hayvanlar var. Kopya çektim buradan ama unutuyorum, ezberleyemiyorum. Bu platforma diziyorsunuz taşları, istediğiniz mesela sayıları da platforma dizip üstünü kapatıyorsunuz. Birlikte eşini bul oynuyorsunuz. Bunun en güzel yanı ne biliyor musunuz? Platformdaki pulların yerini istediğiniz zaman değiştirebiliyorsunuz. Yani hayvanları oynadınız, bir daha hayvanlar oynayacaksınız. Farklı yerlere koyuyorsunuz ve ezberleyemiyor. İki kişilik, üç kişilik, dört kişilik de oynayabilirsiniz. Çok keyifli bir oyundur. Fazla bilinmeyenler oyun, e, oyun, Niye konuşamıyorum ben? Fazla bilinmeyen oyunlar arasındadır ve yerli üretim. Şu ana kadar gösterdiklerimin kübez hariç hepsi yerli üretim. Yörünge, özellikle disleksi problemi olan ya da odaklanmada ciddi sorunlar yaşayan ya da tablete, T V'ye çok düşkün çocukların e, oynaması gereken bir oyun, yörünge oyunu. İçerisinde e, sonsuz yörünge var. Bunu burada göstereceğim. Bu da kanalımda var. Çok uzun. Topu koyuyorsunuz ve sürekli döngü halinde bunu çeviriyorsunuz topu düşürmeden. Çocuklarda ciddi bir odaklanma sağlıyor. Dikkat, konsantrasyon sağlıyor. Sonra yine ithal oyunlardan Brain Box ilk resimlerim. Bu bilinen bir oyun e, ama genelde almayı tercih etmedikleri bir oyun ailelerin. E, ilk resimlerim deyince küçük yaş sanıyorlar. Hayır arkadaşlar, ilk resimlerim ama büyük yaş da var bunun içerisinde. Kartlar kolaydan zora gidiyor. Görsele bakıyor. Süre bitiyor. Arkadaki seçtiği bir soruyu cevaplıyor. Ailecek ya da bireysel de oynayabilirsiniz. Dikkatimi geliştiriyor. Aynı zamanda dikkat testlerinde, e, bilsem sınavında, okuldaki bazı sınavlarda gördüğünü ne kadar alabiliyor. Flash bellek, yani e, belleğin hızlı çalışmasını sağlayan bir oyun. Çok tavsiye. Şöyle koyalım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Arkamda gördüğünüz oyunları merak ediyorsanız, hangisini tanıtmamı istiyorsanız yorum bırakın. Size oyunu tanıtayım. Sizi seviyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.